Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum değerlendirme toplantımıza. Memleket Sevdalıları Derneği Gençlikten Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Onder Artan. Kendimi tanıtmak istedim. Belki tanıyor arkadaşların çoğu. Şimdi gençlere yönelik çalışmalar yapmaya başladık. Ee, Kayseri'de e, gördüğünüz gibi gençlerimiz gelmiş, örgütleniyor şu anda. Ee, tabii bütün illerde de bu örgütlenmeyi yapmamız gerekiyor seksen bir ilde. Eskişehir'de buna yönelik çalışmalarımız yavaş yavaş başlıyor. E, haftaya ve öteki hafta stand kuracağız. Broşürlerimizi bastırdık. E, broşürlerimizi dağıtacağız. Ayrıca e, Yunus Emre Kampüsü'nün orada kafeler var. Kafelere gideceğiz. Üniversite öğrencilerimizle Ünü M S D'yi kurmak istiyoruz. Onlarla beraber konuşacağız ve üniversiteli gençleri de e, aramıza katacağız. Çünkü Atatürk'ün dediği gibi e, ülkeyi gençlere bırakmıştır. E, gençler de bizim e, güvenmemiz gerekiyor. E, gençler bizim geleceğimizdir. Gençlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Yalnız şu yirmi yıllık dönemde gençler de bir korku içinde, tabii bu iktidardan dolayı e, derneklere üye olmaya, siyasi partilere üye olmaya çekiniyorlar. E, bunu da birebir konuşmalarla halletmemiz gerekiyor. Çünkü Z kuşağı dediğimiz gençlere bu seçimde de çok büyük görev düşüyor. E, ben Z kuşağının e, bu seçimde de görevini yapacağına inanıyorum. İnşallah bu iktidar partisi gittikten sonra zaten daha da gençler derneğimize üye olacak, sivil toplum kuruluşlarına üye olacak. E, güçlü bir şekilde ülkemize de sahip çıkacak.